Uçaklarla, karadan tanklarla ölüm saçıyorlar halka. Herkes artık sokaklarda dik durdu kahramanlarca. İzdiham istiyoruz bunlara. Sizin FETÖ'nün pisleri. Bu kafadan yayan haşhaşileri, asın artık bu köpekleri.
Dalgalandığın yerde ne korku, ne keder, gölgende bana da bana değer var.
Rengi oldun sararan benizlerin. Dermanı dertlilerin, sesi sessizlerin.
Ellerini kırarım bayrağıma el sürenin. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Ellere sığmam taşırım. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Ama sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın.
Hüseyin Cahit Kaya, Mescitli, 1974 Kıbrıs Gazisi. Şehit Jandarma Er Yusuf Yıldız. Şehit Jandarma Er Ünal Kaya. Cevdet Korkmaz. Şehit Piyade Çavuş Şuayip Balta. Şehit Jandarma Er Fatih Bülbül. Mekanları cennet olsun.
Sevdin de Habibini kainata sevdirdin.
Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Allahu Ekber. La ilahe bihi ve sellim. Allah acı bende beni. Orduları pek çok savaş.
Mavisine yeşiline, dört mevsimli iklimine, mavisine yeşiline, dört mevsimli iklimine, o güzel tatlı diline, aşığım ben Türkiye'me.